Evet. Özözgür Mermer İnternasyonel maçıyla beraberiz. Bu önemli mücadelede sizlerle birlikte olacağız. Her iki takım da açılış maçını yapıyor. Veteranlar Ligi 6. sezonun ilk maçında karşı karşıya geliyor. Bu zevkli mücadele az sonra sizlerle olacak. Maçın hakemi şu anda her iki takımı da takım kaptanlarını Özözgür Mermer İnternasyonel maçıyla beraberiz. Maç başladı. Mustafa. Mustafa ileri doğru gönderdi. Defansta Sefer karşılıyor. Ahmet indirdi Erkin'e. Erkin. Mustafa. Mustafa'dan tekrardan Erkin'e. Orada Muzaffer baskı yaptı. Erkin'den tekrardan Mustafa'ya. Mustafa içeri doğru gönderdi. Kaleci İsmail hemen topu kontrol etti şimdi Turan'a. Turan karşı rakip kaleye doğru gidiyor. Orada Deniz'in bir müdahalesi. Faul, serbest vuruş kullanacak İnternasyonel. Topun başında Tayyar var. İnternasyonel'de Tayyar. Tayyar kaleye doğru gönderdi. Erkin karşıda, atak devam ediyor. Tayyar. Özgür'le mücadelesi. Orada Özgür'ün bir faulü var. Serbest vuruş kullanacak İnternasyonel. Kaleyi hafif sol çaprazdan gören bir nokta. Tayyar. Tayyar kaleye doğru gönderdi. Top dışarıda, out. Kaleci Rıdvan kale vuruşunu hemen kullandı şimdi Mustafa'ya doğru. Veysel. Mustafa. Deniz. Veysel'e gelmeden Muzaffer kesti. Karşı atak şansı Osman. Özür diliyorum, Selçuk havalandırdı topu ama top dışarı çıktı. Ahmet tacı kullandı. Deniz. Veysel. Veysel. Pasında Sinan. Sinan. Bıraktı Ahmet'e de. Ahmet, Sinan. Sinan. Veysel'e doğru. Veysel kontrol etti. Veysel geriye doğru. Ahmet içeri doğru gönderdi. Sefer karşıladı. Sefer ileri doğru gönderdi. Şimdi Muzaffer geriye doğru Tayyar'a. Tayyar tek pas denemesinde başarı yok. Şimdi Erkin. Ahmet, Mustafa. Mustafa kaleye doğru gönderdi. Sefer kesti. Atak devam ediyor dediğim anda Sinan orada kontrol sağlayamadı. Şimdi Ahmet'te kaldı top. Ahmet. Muzaffer baskı yapıyor. Top Muzaffer'den çıktı. Taç. Tacı hemen kullandı şimdi içeri doğru. Özgür.
Özgür. Karşısında Uygar var. Özgür ters tarafı gördü ama Tayyar topu kesti. Tayyar arka direğe doğru göndermek istedi. Top karşılandı. Şimdi Veysel'de kaldı. Veysel'den Deniz'e. Deniz bıraktı Mustafa'ya. Mustafa orada. Kontrolü başarılı değil. Selçuk kullanacak taçı. Onur, Selçuk. Selçuk ters kanada döndü. Arkin bırakmadı orada. Şimdi Sefer defansta. Sefer bıraktı Turan'a doğru. Turan. Turan iki kişi baskı yaptı. Turan ikisinden de sıyrıldı. Turan pasını aktardı. Muzaffer gelişine gönderdi. Orada Rıdvan topu uzaklaştırdı, taç. Uygar tacı kullanan isim. Geriye doğru gönderdi şimdi Sefer. Sefer bıraktı içeriye doğru. Orada Ahmet'ten seken top. Korner vuruşunu kullanacak İnternasyonel. Muzaffer kullanacak. Bu serbest, özür diliyorum, köşe vuruşunu. İçeri doğru gönderdi. Orada Rıdvan. Atak devam ediyor. Rıdvan refleksiyle kurtardı topu. Şimdi Selçuk. Tayyar. Tayyar çok basit geçti. Tayyar. Tayyar'ın vuruşu. Top dışarıda. Mustafa. Mustafa içeri doğru Özgür. Orada kaleci İsmail de çıktı. Top dışarıda. Out. Out atışını kullanacak şimdi İnternasyonel takımı. Sefer. Tayyar. Tek topla geriye döndü. Orada Uygar. Uygar bıraktı Sefer'e. Sefer. Selçuk. Selçuk. Veysel vardı karşısında. Selçuk geçti Veysel'i. Selçuk havalandırdı ama orada Sinan kafayla geriye doğru. Şimdi Mustafa. Mustafa kendisi çıkıyor. Mustafa. Mustafa. Mustafa bıraktı orada Deniz'e doğru. Deniz topu kontrol etti. Deniz. Deniz Uygar karşısında. Uygar topu da kandı. Top dışarıda, taç. Deniz. Özgür. Özgür. Topu oyunda ama Sefer müdahalesini yaptı. Muzaffer'e doğru. Muzaffer topu kovalıyor ama Rıdvan Muzaffer'den top çıktı, taç. Taçı Özgür Mermer kullanacak. Onur araya girdi. Tayyar'a gelmeden bu arada geriden bir vuruş, top dışarıda, out. Tayyar içeri doğru gönderdi. Muzaffer'in kafası, top dışarıda, out. Muzaffer istediği gibi vuramadı topa. Topa yön veremedi. Top dışarı gitti. Şimdi Rıdvan kale vuruşunu kullanacak şimdi. Tayyar araya girdi. Tayyar. Tayyar. Tayyar'ın vuruşu, kaleci sekti. Top kornere gitti. Rıdvan'dan riskli bir hareket orada. İnternasyonel gole yaklaştı. Muzaffer köşe vuruşunu kullanacak. Muzaffer İçeri ortaladı. Sefer'in kafası, top dışarıda, out.
Veysel. Sinan. Sinan, Osman'ın hareketi faul. Serbest vuruş kullanacak rakip sahadan. Özözgür Mermer maçta beraberlik devam ediyor. Topun başında Sinan geldi. Tekli bir baraj var. İnternasyonel'de. Sinan kaleye doğru gönderdi. Barajdan döndü. Mustafa. Mustafa orada ayağa kaydı. Topu kaybetti. Muzaffer kullanacak İnternasyonel'de. Muzaffer. Özgür araya girdi. Sefer. Sefer şu ana kadar defansta güven veriyor takımına. Özgür. Tek paslarla gelmeye çalışıyor. Organize olmaya çalışıyor. Şimdi Deniz'de kal top. Deniz. Deniz'den Sinan'a. Sinan. Tayyar mücadelesi. Tayyar araya girdi. Tayyar kaybetti topu ama Sefer araya girdi. Topu uzaklaştırdı. Defansta Erkin. Kalecisi Rıdvan'a kazandırdı topu. Rıdvan. Rıdvan ileri doğru gönderdi. Onur. Onur'dan Uygar'a. Uygar bıraktı. Turan ara pasını gönderdi Onur'a doğru. Onur. Onur kaleye doğru gönderdi. Mustafa kesti pası. Şimdi Sinan orada Onur'un yapmış olduğu hareket faul. Serbest vuruş kullanacak Özözgür Mermer hemen kullanıldı Deniz'de. Deniz. Rakip sağda. Deniz. Deniz. Özgür. Özgür pasını aktardı. Orada Tayyar girdi araya. Uygar'a kazandırdı. Uygar'dan Turan'a. Turan. Turan kendisi götürdü. Turan önünü boşaltmaya çalışıyor. Mustafa geldi. Topun üstüne bastı. Turan pasını aktardı ama araya Ahmet girdi. Şimdi orada bir müdahale var. Uygar'dan. Serbest vuruş hemen kullanıldı. Deniz'de kal top. Deniz. Deniz içeri doğru bakıyor. Deniz çok güzel bir orta gönderdi ama Sefer defansta yine müdahalesini yaptı. Deniz, Uygar top içeride. Uygar. Uygar kendisi götürüyor. Uygar bıraktı. Turan geriye doğru gönderdi Onur'a. Onur. Onur'dan Sefer'e. Sefer. Sefer bıraktı pasını. Şimdi Selçuk'a doğru. Selçuk. Selçuk arkadaşlarına baktı. Pasını gönderdi Sefer'e. Sefer çok güzel bir pas denemesi ama Muzaffer'e geçmedi top. Özgür'de kaldı. Özgür bıraktı şimdi Deniz'e doğru. Etkili atak şansı olabilir. Deniz içeri doğru arka direkte. Sinan'ın kafası, kaleci İsmail. İki hamle topu kontrol etti. Hemen oyuna başladı. Dediğim anda orada bir pas hatası geldi. Şimdi Ahmet. Ahmet bıraktı Veysel'e. Veysel. Veysel'den Özgür'e. Onur baskı yaptı. Onur kaptı topu. Onur bıraktı Tayyar'a doğru. Tayyar. Tayyar. Tayyar'ın vuruşu. Top 90'dan dışarı çıktı. Tayyar çok etkili vurdu. Güzel bir vuruş izledik ama Top direkte patladı. Sonuç yok. Turan bıraktı. Tayyar ara pasını düşündü. Şimdi Turan'a geldi. Turan orada kontrol edemedi. Sinan kaptı. Sinan. Sinan'dan şimdi Özgür'e. Özgür tek pas denemesi ama Uygar girdi araya. İsmail'e. İsmail orada riskli bir hareket. İsmail. Evet, Özgür'ün yaptığı hareket faul. İsmail şimdi başladı. Tayyar İçeri doğru, orada Muzaffer tek vurmadı düşündü. Selçuk top direkten atak devam ediyor. Turan'ın vuruşu orada Muzaffer'e çarptı. İnternasyonel için şanssız bir an, Muzaffer'e çarptı top. Out. Özgür. Sefer baskı yaptı. Topu kendi takımına kazandırdı. Sefer tek pasta Tayyar'ı gördü. Tayyar Veysel baskı yaptı, topu kazandı. Şimdi Deniz. Deniz ileriden bir vuruş. Kaleci İsmail son anda çıkardı topu. İsmail refleksiyle çıkardı topu. Korner. Korner vuruşunu Deniz kullanmaya gidiyor. Özgür Mermer'de 4 kişi ceza sahasına kümelenmiş bir durumda. En arkada Sinan var şimdi. Selçuk kafayı uzaklaştırdı. Sinan'da kaldı top. Sinan. Sinan kendisi götürüyor. Muzaffer baskı yaptı. Şimdi Veysel'e doğru. Veysel. Veysel kendisi oynuyor. Veysel pasını aktardı Mustafa'ya. Mustafa. Mustafa. Mustafa kaleye doğru İsmail çıkardı. İkinci pozisyon, top dışarıda. Özgür'ün vuruşunda top dışarı çıktı. Out. Köşe vuruş kullanacak İnternasyonel'de Tayyar. 3 kişi var. İnternasyonel'de arkaya doğru Sefer indirdi. Orada Sinan, Tayyar ayağını soktu. Topu dışarı gönderdi. Taç. Taçı Sinan kullandı şimdi. Veysel, Sinan. Sinan. Baskı yapan orada Turan vardı. Sinan topu kurtardı. Sinan pasını aktardı. Deniz. Deniz Uygar baskı yaptı, topu kaptı. Uygar Turan'a doğru. Turan geriye doğru gönderdi. Onur orada araya girdi. Şimdi Sinan. Sinan kendisi oynamak istiyor. Pasını aktardı Deniz'e. Deniz'den tekrardan Sinan'a. Sinan merkezden geliyor Sinan. Sinan. Sinan'ın vuruşu. İstediği gibi bir vuruş olmadı bu. Etkisiz kaldı. Out. Hemen oyuna başladı Tayyar. Tayyar. Tayyar Mustafa karşısında. Tayyar. Tayyar pasını aktardı ama top dışarıda. Taç. Sefer. Selçuk. Selçuk bıraktı Onur. Selçuk. Sağ kanatta Selçuk. Selçuk Mustafa'ya geçti. Son çizgide içeri doğru açmaya çalışıyor. Onun önünde kaldı, geriye doğru. Tayyar'ın vuruşu defanstan sekti top. Korner. İnternasyonel korner vuruşunu kullanacak. O noktaya Turan gitti.
Turan içeri doğru gönderdi. Sefer'e gelmeden Veysel son anda dokandı topa, taç. Taçı kullanmaya Uygar geldi. Uygar. Uygar. Sefer geriye doğru gönderdi. Kaleci İsmail'e döndü. İsmail uzaklaştırdı topu. Erkin kafasıyla indirdi. Orada Özgür vardı. Selçuk vardı. Selçuk topa dokandı. Tayyar geriye doğru iş riske girmedi. Sefer'e. Sefer'den Selçuk'a. Selçuk. Selçuk ters noktaya doğru oynadı ama Onur'un gerisinde kaldı top. Taç. Ahmet atışı kullandı şimdi. Deniz'e. Deniz. Deniz Uygar mücadelesi. Orada Uygar. Ve ilk yarının sonucu, ilk yarıda gol sesi çıkmadı. İnternasyonel 0, Özözgür Mermer 0. İkinci yarıda beraber olacağız. Evet, maçın ikinci yarısında beraberiz. İkinci yarıda ilk vuruş ve top ağlarda. Mükemmel bir gol attı Sinan. Başlar başlamaz ikinci yarıya Sinan'ın golü geldi. Santra'dan golü attı. Orada İsmail geleceğini tahmin edemedi. Golü yazdı Özözgür Mermer adına. 1-0. Tayyar kaleye doğru gönderdi. Defanstan döndü şimdi Sefer ileri doğru gönderdi. Erkin karşıladı topu. Defansta Ahmet. Orada Turan baskı yaptı, topu kaptı. Turan. Turan Ahmet baskı yaptı. Ahmet araya girdi ve topu kaptı. Ahmet. Oyun devam ediyor. Şimdi Deniz. Deniz. Özözgür Mermer'in Sinan'ın attığı golle 1-0 önde Sinan. Sinan. Sinan orada Tayyar'ın müdahalesi. Faul, serbest vuruş kullanacak Özözgür Mermer. Serbest vuruş kullanacak Özözgür Mermer. Üçlü bir baraj var. İnternasyonel'de topun başında Mustafa var. Mustafa. Mustafa kaleye doğru barajdan döndü. Erkin defansta uzaklaştırdı. Ahmet tek top yaptı. Şimdi Sinan önünde kaldı. Sinan. Sinan. Sinan'ın vuruşu kaleci İsmail çıkardı. İkinci gole çok yaklaştı ama İsmail izin vermiyor bu gole. Deniz. Deniz. Uygar. Osman. İkinci yarıya girdi. Onur'un yerine girdi Osman. Şimdi Deniz'de kaldı top. Deniz. Deniz Turan mücadelesi. Deniz. Deniz. Arkaya doğru Turan Sinan mücadelesi. Orada Turan'ın yaptığı hareket, özür diliyorum. Tayyar'ın yaptığı hareket faul. Serbest vuruş kullanacak. Topun başında Sinan var. Özözgür Mermer'de. Sinan. Sinan kaleye doğru mükemmel bir gol attı yine Sinan. Serbest vuruştan gol attı. Ayakları, bilekleri ne kadar iyi olduğunu bu maçta gösteriyor Sinan. Oyun tekrar hareketlendi. Sefer.
Orada Turan'ın pasını isabeti yok. Mustafa. Osman baskı yapıyor. Mustafa Özgür tek top oynadı. Selçuk topa müdahale yaptı. Dışarıda taç. Veysel taçı kullandı şimdi Özgür'e. Özgür bıraktı Veysel'e. Veysel, Veysel. Veysel içeri doğru girmeye çalışıyor. Sefer'in müdahalesi topu dışarı gönderdi. Taç. Özgür Mermer 2-0 önde. İnternasyonel karşısında ikinci yarıda geldi goller. Turan pası kesiyor. Turan'dan şimdi Tayyar'a. Tayyar kontrol edemedi. Ahmet pasını aktardı Sinan'a doğru. Sinan. Sinan pası, Sinan geçti. Sinan. Sinan'ın vuruşu top ağlarda. Sinan'ın golü top ağlarda. Fark 3'e çıkardı Sinan. Sinan çok güzel gol attı yine. Sinan'ın golü fark 3'e çıkardı. Veysel serbest vuruş kullandı şimdi. Sinan tek pas Deniz'den Özgür, orada Sefer'in müdahalesi, korner. Özgür Mermer dördüncü golü bulmak istiyor maçta. Deniz köşe vuruşunu kullanacak. 3-0 önde Özgür Mermer İnternasyonel karşısında maçın ikinci yarısı. İçeri doğru gönderdi kaleci İsmail. Rahat bir şekilde topu kontrol etti. Şimdi Veysel. Veysel bıraktı Özgür'e. Özgür orada anlaşmazlık. Şimdi Tayyar. Tayyar rakibini geçti. Tayyar. Tayyar pasını aktardı. Gelişine bir vuruş orada Muzaffer'den ama istediği gibi vuramadı Muzaffer. Gole çok yaklaştı yine İnternasyonel ama sonuç yok. Veysel. Sinan. Ahmet. Tek top oynamak istedi ama top dışarıda, taç. Uygar geriye doğru Sefer'e. Sefer bıraktı Uygar'a. Uygar. Uygar'dan şimdi Turan'a. Turan. Turan pasını aktaramadı. Ahmet, Sinan, Mustafa. Veysel tek top oynadı Sinan'a doğru. Sinan. Sinan bıraktı Deniz'e doğru. Etkili atak şansı. Sinan, Deniz içeri doğru gönderdi ama kademede orada Sefer vardı. Top dışarıda. Korner. Deniz içeri bir orta. Uygar karşıladı topu. Muzaffer. Muzaffer geriye doğru göndermek istedi ama hatalı bir pas oldu. Orada Özgür, Uygar'ın müdahalesi, faul. Serbest vuruş kullanacak Özgür Mermer. Atak yönüne göre sağ kanattan. Özgür. İkili bir baraj kuruldu. İnternasyonel'de Özgür. Özgür kaleye doğru, top dışarıda, out. Mustafa. Mustafa. Mustafa kendisi kullandı ama defansa çarptı top.
İsmail, kaleci İsmail topu kontrol etti. Şimdi eliyle oyunu başlattı Tayyar'a doğru. Tayyar Veysel baskı yapıyor. Veysel baskı sonucunu kazandı. Şimdi Deniz pasını aktardı Veysel'e. Veysel tek top oynadı Sinan'a doğru. Sinan topu oyun alanını tutamadı. Out. Hemen oyunu başlattı Selçuk'a doğru. Selçuk pasını aktardı Tayyar'a. Tayyar'ın vuruşu kaleci Rıdvan son anda çıkardı. Tayyar'ın vuruşunda yerden seken top ama Rıdvan son anda çıkardı topu. Şimdi Osman. Top dışarı doğru yöneldi ama orada Tayyar topu kontrol etti. Tayyar ters noktaya doğru oynadı. Erkin kafasıyla karşıladı. Şimdi ileri doğru Özgür'e. Özgür karşısında Selçuk geldi. Özgür bıraktı Sinan'a doğru. Sinan karşısında Uygar vardı. Sinan geriye doğru yöneldi. Şimdi tekrardan Sinan orada sıkıştı biraz. Veysel'e doğru. Veysel'in vuruşu Sefer'den sekti, top direkten döndü. Dördüncü gole çok yaklaştı yine Özözgür Mermer. Atak devam ediyor. Deniz. Turan karşısında Deniz. Deniz Turan'ı çok güzel bir hareketle geçti ama ikinci pozisyonda Turan'ın yapmış olduğu hareket faul. Serbest vuruş kullanacak Özözgür Mermer takımı. Veysel, Ahmet kaleye doğru, top dışarıda, out. Osman geriye doğru Turan'a. Turan tekrardan Osman'la oynadı. Osman orada Veysel araya girdi. Topu dışarı gönderdi. Taç. Uygar. Tacı kullanan isim. Uygar kullandı şimdi Osman'a. Osman topuk pası denedi ama orada isabetli bir pas olmadı. Top dışarıda, out. Kaleci Özözgür Mermer kalecisi Rıdvan. Arkadaşlarının dağılımına bakıyor. Rıdvan. Ahmet. Geriye doğru Erkin'e. Erkin. Erkin hiç riske girmedi. İleriye doğru gönderdi. Uygar karşıladı. Uygar bıraktı topu. Veysel araya girdi Ahmet'e. Ahmet. Özgür. Sefer orada. Evet, serbest vuruş kullanacak Özözgür Mermer.
İşaret verildi. Özgür'ün vuruşu barajda kaldı. Atak devam ediyor. Mustafa içeri doğru Sefer. Uzaklaştırdı topu şimdi Tayyar'a. Tayyar. Tayyar bıraktı. Selçuk. Selçuk. Sağ kanatta Selçuk. Ortaya doğru döndü. Şimdi Turan kontrol etti. Turan. Ahmet'le mücadelesi. Ahmet. Orada Ahmet'in bir müdahalesi var. Serbest vuruş kullanacak internasyonel takımı. Topun başında Tayyar var. İnternasyonel takımında farkı ikiye indirme şansı. 3-0 önde şu anda Özözgür Mermer. Tayyar. Tayyar. Tayyar'ın vuruşu kaleci son anda çıkardı. Rıdvan son anda çıkardı. Korner vuruşunu kullanacak internasyonel takımı. Osman. İçeri doğru bir orta. Orada Sefer. Atak devam ediyor. Tayyar dönerek vuruşu. Kaleci Rıdvan başarılı. Rıdvan. Kale vuruşunu kullandı. Selçuk. Tayyar bıraktı Osman'a. Osman Tayyar'a doğru. Şimdi Turan'a. Turan gelişine gönderdi. Erkek karşıladı. Muzaffer. Orada Tayyar'a geldi. Tayyar. Tayyar orada Veysel. Veysel hiç riske girmedi. Topu kornere gönderdi. İnternasyonel korner vuruşunu kullanacak yine Osman içeri doğru gönderdi. Arka direkte Özgür. Orada Sefer'in bir müdahalesi var. Faul. Serbest vuruş kullanacak kendi ceza sahası içerisinde Özözgür Mermer. Sinan bıraktı. Mustafa. Mustafa Tayyar mücadelesi, Mustafa uzaklaştırdı. Şimdi Selçuk. Ahmet. Uygar. Turan. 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 Veysel araya girdi. Şimdi Özgür. Özgür. Özgür topu önünde açtı. Özgür top oyunda. Özgür. Özgür bıraktı. Veysel'e. Veysel. Veysel rakibini geçti. Veysel kendisi götürdü. Veysel'in vuruşu. En son seferden sekti. Top dışarıda, korner. Özözgür Mermer korner vuruşunu kullanacak. Deniz'le. Deniz içeriye doğru bir orta. Selçuk karşıladı. Şimdi Sinan topu bıraktı. Taç atışını Sinan kullandı şimdi Veysel'e. Veysel'den Sinan'a. Sinan. Sinan orada Osman'a çarptırdı. Sinan hemen tekrardan kullandı Özgür'e doğru. Özgür top oyunda. Özgür.
Özgür, Turan baskı yaptı. Topu dışarı gönderdi taç. Özgür hemen kullandı tekrardan. Osman müdahalesini yaptı. Sefer'e geldi. Sefer. Sefer Tayyar'la oynadı. Tayyar kontrol etti. Tayyar ters noktaya doğru gönderdi. Orada Osman topu istediği gibi önüne alamadı. Top dışarıda out. Veysel. Sefer araya girdi. Uzaklaştırmaya çalışıyor. Deniz indirdi kafasıyla. Uygar. Uygar'ın eline çarptı top. Serbest vuruş kullanacak Özgür Mermer. Deniz topun başında. İki kişilik bir baraj var. Deniz kaleye doğru bakıyor. Doğrudan kaleye vurabilir. Deniz. Deniz'in vuruşu barajdan döndü. Ahmet topu kaptırdı. Turan. Hızlı hücum şansı olabilirdi ama topun üstüne bastı. Turan ters tarafa doğru döndü Tayyar'a. Tayyar kontrol etti. Tayyar. Osman. Tayyar. Tayyar ters kanada doğru oynadı ama Turan'ın çok ilerisine gitti top. Taç. Taç atışını kullandı şimdi Ahmet. Sinan. Sefer doldurdu içeri doğru. Şimdi Mustafa hamlesini yaptı. Topu dışarı gönderdi. Taç. Taç atışını Muzaffer kullanacak. İnternasyonel'de. Muzaffer. Özgür müdahale yaptı Osman. Araya girmeye çalışıyor. Veysel girdi araya. Veysel. Hızlı hücum şansı. Veysel kendisi götürdü. Veysel. Veysel rakibini geçti. Şimdi Sinan'a. Sinan. Sinan önünü boşalttı. Sinan'ın vuruşu. Top dışarıda out. Turan. Turan. Turan'ın vuruşu. Top dışarıda. Asfaltlı dışarı gitti top. İnternasyonel bu maçta çektiği şutlarda özellikle şanssızlık yaşıyor. Meşin yuvarlağı bir türlü o kale direğin içine sokamadılar. Deniz'in vuruşu, top dışarıda out. Tayyar. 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 Sinan orada müdahalesini yaptı. Sinan'ın müdahalesine serbest vuruş dedi maçın hakemi. Tayyar kullanacak serbest vuruşu. Maçın artık sonlarına doğru geliyoruz. İlk maçta Özgür Mermer galibiyete çok yakın. İnternasyonel karşısında. Evet, maçın sonunda 3 dakikada işaret etti maçın hakemi. Tayyar. Tayyar defa. Barajdan döndü Turan. Turan Deniz mücadelesi. Deniz'e yapılan hareket faul. Serbest vuruş dedi hakem. Şimdi Özgür. Evet. Atışın tekrarlanmasını istedi. Sinan. Veysel. Veysel aradan göndermek istediği top. Şimdi Turan'da. Turan. Turan'ın pası isabetli olmadı. Kaleci Rıdvan topu kontrol etti, hemen ileri doğru başlattı ama o da istediği gibi arkadaşlarıyla buluşturamadı. Taç. Uygar tacı kullanan isim Tayyar'a doğru. Ahmet'le mücadelesi, Tayyar'ın müdahalesi, top dışarıda, taç.
Ahmet tacı kullandı. Şimdi Osman içeri doğru gönderdi. Ahmet araya son anda girdi. Turan'a gelmesini engelledi. Top dışarıda, korner. Korner vuruşunu kullanacak. Muzaffer içeri doğru uçarak geldi orada Osman. Özgür'le beraber top dışarıda. Rıdvan son anda dokandı, korner. İnternasyonel ilk golle çok yaklaştı. 6. sezon turnuva maçında ACL Cup'ta. Tayyar içeri doğru, Mustafa uzaklaştırdı topu. Kaleci İsmail orta sahaya kadar çıktı. İsmail kale içeri doğru doldurdu. Rıdvan çift yumruk uzaklaştı. Şimdi etkili atak şansı olabilir. Ahmet pasını aktardı. Orada Turan zamanında girdi. İsmail'e kazandırdı. Dediğim anda ilk maçta Özözgür Mermer İnternasyonel'i 3-0'la uğurluyor. Özözgür Mermer'in başarılı oyuncusu Sinan var karşımızda. Bugün 3 gol attın, hat-trick yaptın. Maçın kazanılmasında payın gerçekten çok büyük. Özellikle 3 gol de birbirinden güzeldi. Maç hakkındaki görüşleri alabilir miyim?
İlk yarı biraz çekişmeli geçti. İki takım da kendini dengelemeye çalıştı. İyi mücadele ettik. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. Bugün 3 tane gol attım. Benim için iyi oldu. Herkese başarılar diliyorum.
Buradan da aslında veteranlar 6. sezon ACL Cup'ta 6. sezon Veteranlar Ligi'nde bileğinin ne kadar iyi olduğunu herkese göstermiş oldu. Özellikle ilk attığın gol gerçekten görülmeye değerdi. İnşallah bundan sonra da hani bu vuruşlarını bekliyoruz sizden.
İnşallah. Önümüzdeki maçlarda göreceğiz.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.